Dale hasta abajo, pa' hasta abajo sin parar, ya.
Porque estar soltera está de moda, por eso ella no se enamora. Estar soltera está de moda, por eso no va a cambiar.
Estar soltera está de moda.
Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Urf'ta Katarina oynuyoruz.
Katliam başlasın artık.
Ne oluyor orada? Koşuyorum, ölme. <laughs> Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. What? O ne lan? Ölmedi mi o? Adam bariyer almış. Kaçtı ya. Vallahi çok ilginç. Ben şuradan kuşları alacağım. üç level olacağım. Oraya kesin ward attı bu arada. O yüzden geri kaçtım. Abicim sen niye ölmüyorsun? Ölsene. Aa, ölüyordum vallahi ölüyordum. Tamamdır. Birazcık geri ka- kaçalım. Bizim takım vurduruyor bayağı. Güzel. Benim istediğim bir şey. Adam flash attı bu arada. Manyak. Salar mısın artık base atsam? Ayakkabı bitiriyorum ilk başta. Sonra şunu. Geldim. Ama ya. Ah. E atacaktım, son anda atamadım. Anla ki. Neyse, geliyorum buraya. Adam çok fit ya Akali. Sürekli orman kamplarını alacağım. Ne yapıyor bu adam? Ben böyle uzaktan dürtebilirim adamı ya sürekli. Haydi, adamlar double kill falan atıyor abi. Herkes şu an kötü oynuyor takımda. Herkes. Herkes ölüyor lan, ne oluyor? Joget nereye kaçtı? Aha. <laughs> Güzel.
Bu ne oğlum? Kaç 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 kaç. Yalnız sen o seni öldürür ya. Bu beni de öldürür bu arada. Ne? Oğlum ben patlangaça vurmuştum orada ya. Neyse. Ne alalım? Banshee alabilirim aslında. Adamlar full A P çünkü. Abicim bu nasıl çar? Nasıl çarsın sen lan? Herife bak ya. sekiz bir oynuyor. Abi takımda iyi oynayan birisi yok. Gerçekten iyi oynayan birisi yok. Çıldıracağım şimdi. Herkes kötü. İnanılmaz. Abicim öl lan. Aa. Al işte öldük. <laughs> O ne öyle ya? Aha flash attı. <laughs> Oğlum ya. Oğlum. Ya anlamıyorum ben bu adamı. Ah ne yapıyorsun? Ah, gerçekten tilt oldum. Aşırı tilt oldum. Ne build çıkacağımı da şaşırdım. Ya oğlum sen bana ibretlik olarak mı gönderildin lan? Aa çocuğa bak ya. Hayır Q Q Q Q basıyor bir de. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oluyor amık, yaptığımı anlamadım. Ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Allah Allah. Adam Urf'ta Yasuo almış. Urf'ta bari bırakın şu karakteri ya. Tamam ben bu Akali'yi keseceğim. Sıkıntı yok. Akali'yi keseceğiz abi.
Abi bir salın ya beni. Vallahi bir salın ya. Ben sadece susup oynayacağım arkadaşlar ya. <laughs> Ne yapıyor bu? Ölmedi mi o adam? Ölmemiş. Bu ne abicim? Ben <laughs> oyundan hiçbir şey anlamadım. <laughs> Lul ya. Yaptı. Oyun, oynadığım oyundan hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Sadece oynuyorum. Oğlum bir çıktı adamlar gelsin ya. Aman ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ah ya. Ben bu adamlara neden yardım ediyorsam. iki bin üç yüz gold'um varmış. Ne alabilirim başka son item? Son item ne alabilirim? Liandry olabilir. A, e, yetenek gücü lazım bana. Riley olur mu peki? Bence bu daha mantıklı ya. Liandry alacağım. Geldim oraya. What? Ne yaptım ben ya? <laughs> Eyvallah Bart. <laughs> <laughs> Aa, ulan ya çok yakında. Şimdi geliyorum. Hop. Ne oluyor lan? Ah be oğlum. Gel buraya gel. Nerede diğerleri? Hayır, kaçma. Cık, kaçmış ya. Yasuo ne yapıyor? Yazık ya adama. Vallahi yazık. Allah güzel çekişmeli bir maç oluyor bu arada. Bayağı çekişmeli bir maç oluyor. Evet, öldü. Hayır, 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 hayır. Abi ben niye girdim girdim ki öyle ya? Oyun bitmez değil mi? <laughs> Bu adam <laughs> şey falan herhalde, troll ya. Keşke girmeseydim orada. Oğlum gerçekten bitiriyorlar. Bitirmeyin lan. Tiplere bak nasıl bitiriyorlar ya. Bak bak bak. Lan salın da oynayak manyaklar ya. G G. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşların seri maçı olduğu için direkt bitirdiler. otuz üç kill aldık ama daha fazla da alabilirdik ya. Bayağı çekişmeli bir maçtı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.